Adım Hikmet. Eşimle beraber yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum. Eşimle evleneli 5 yıl olmuştu. Beraber bir giyim mağazası işletiyorduk. Evliliğimizin ilk 5 yılı çok güzeldi. Ufak tefek kavgalar olsa da hemen hallederdik sorunlarımızı. Ama 5 yılın sonunda eşim Seher değişmeye başladı. Ben bunu çocuğumuzun olmamasına bağlamıştım. 5 sene boyunca her yolu denememize rağmen bir türlü çocuğumuz olmamıştı. Eşim bu durumu benden daha fazla kafasına takmıştı. Neyse, eşim artık bana soğuk davranıyordu. Ben de biraz kafasını toplasın diye başlarda üstüne gitmedim. Ama o kendini toparlamak yerine daha kötü olmaya başladı. Ben de bir gün onu karşıma alıp konuştum. Bir derdi varsa bana anlatmasını, gerekirse psikoloğa gidebileceğimizi söyledim. Ondan aldığım karşılık çok kötüydü. Seher bana sorunun bende olduğunu, boşanmak istediğini söyledi. Ben ne yapacağımı bilmiyordum. Bir ay öncesine kadar her şey yolundaydı. Şimdi ne olmuştu da eşim benden ayrılmak istiyordu. Bu konuşmadan sonra eşyalarını toplayıp anne ve babasının yanına gitti. Ben işe gidemeyecek kadar kötü durumdaydım. Seher'i çok seviyordum ve onsuz yaşamak istemiyordum. Ben böyle düşünüyordum ama Seher çoktan boşanma davasını açmıştı. Ama ben anlaşmalı boşanmaya yanaşmadım. Tabii ki Seher bu duruma tepki gösterdi. Ama şaşırdığım nokta şuydu. Seher'in annesi Seher'den daha fazla tepki gösteriyordu. Sanki benden hemen kurtulmak istiyordu. Eskiden beni çok severdi. Ne olduysa o da benden nefret ediyordu. Neyse, günler hızla geçiyordu. Bir gece uyuyamadığımdan vakit geçsin diye televizyon izliyordum. Kapının çaldığını duydum. Gecenin ikisinde kimdi bu diye düşündüm. Gidip kapıyı açtım. Kapıda yaşlı bir teyze vardı. Ama ben bu teyzeyi tanımıyordum. Neyse, ona bir sorun mu var teyze diye sordum. Bana bu apartmana oğlumla beraber yeni taşındık. Ama oğlum gece gelemeyecekmiş. Ben de tek kalmaktan korkuyorum. Evde bazı sesler duydum. O gelene kadar burada bekleyebilir miyim dedi. Tabii ki ben bu duruma şaşırdım. Korkan bir kadın hiç tanımadığı bir adamın evine geliyordu. Bir de ben o kadına nasıl güvenip onu evime alacaktım?
Ben biraz düşündükten sonra teyze, oğlum istemiyorsan gideyim dedi. Aslında kalmasını istemiyordum ama o an kadına çok acıdım ve onu içeri aldım. Misafir odasını gösterdim, orada yatabileceğini söyledim. Ben de tekrar salona geçtim. Televizyona daldığım bir anda teyzenin sağ tarafımda oturduğunu gördüm. Salona geldiğini duymadığım için bir an korktum. Neden uyumadığını sorduğumda cevap vermedi. Gözlerini bana dikmiş, kötü kötü bakıyordu. Kapıdaki o acıdığım teyzeden eser kalmamıştı. Acaba uyur gezer mi diye düşündüm. Ama o kadar konuşmama uyanırdı herhalde. Teyzeden biraz uzaklaştım. Korkmaya başlamıştım. Ne yapacağımı şaşırdım. Hangi dairede kaldığını bile bilmiyordum. Ben ne yapacağımı düşünürken teyze bir anda üzerime doğru gelip o kızdan boşan yoksa seni öldürürüz deyip kayboldu ortadan. O şokla bir süre öyle kaldım. Acaba rüya mı gördüm diye düşündüm. Ama hiç uyumamıştım ki. Ertesi gün gidip kamera kayıtlarına baktım. Gece gerçekten biri gelmiş mi diye. Gerçekten de kayıtlarda kadın vardı. Doğru söylüyormuş. Yeni taşınmışlar bizim apartmana. Teyzenin hangi dairede oturduğunu öğrenip konuşmaya gittim. Gece olanları ona anlattım. Ancak teyze beni hiç görmediğini söyledi. O da gece evdeymiş. Anlayacağınız oradan elim boş döndüm. O günden sonra evde sürekli sesler duymaya başladım. En son daha önce görmediğim korkunç bir varlığın beni izlediğini görünce daha fazla orada kalmak istemedim. Birkaç parça eşyamı alıp annemlerin yanına gittim. Onlara bir şey anlatmadım ama orada da yaşadığım bu paranormal olaylar bitmedi. Durumumun kötü olduğunu gören annemin ısrarlarına dayanamayıp yaşadığım korkunç olayları anlattım. Annemin böyle şeylere inancı vardır. Bu yüzden beni hocaya götürmeyi teklif etti. Ben de kurtulurum umuduyla kabul ettim. Neyse, annemin yakın bir arkadaşı aracılığıyla bir hocaya gittik. Hocanın dediğine göre bize büyü yapılmış. Biz dediğim eşim Seher ve ben. Önce Seher'e büyü yapılmış, benden soğusun diye. Ama ben Seher'den boşanmayı kabul etmeyince bana da büyü yapmışlar. Cinleri bana musallat etmişler. O gece gördüğüm teyze cinmiş. Yani cin teyzenin bedenini ele geçirmiş. Kamerada da o yüzden görünüyormuş zaten. Tabi teyze içine cin girdiğinin farkında değilmiş. Büyüyü yapanın kim olduğunu sorduğumda hoca başta söylemek istemedi. Ancak ben öğrenmek için ısrar edince söyledi.
Kayınvalidemmiş bize büyü yapan. Çocuğumuz olmadığı için aklı sıra bizi ayırıp Seher'i başkasıyla evlendirecekmiş. Çünkü çocuğumuzun olmamasının nedeni benmişim. Bunu da fal baktırdığı bir kadın söylemiş. Kısaca bir fal yüzünden evliliğim bitti. Hoca büyüyü bozdu. Sonra ben gidip kayınvalidemden hesap sordum. Seher'e de gerçekleri anlattım. Ama yine de boşandık. Çünkü yaşadıklarım bana çok ağır gelmişti. Bu evliliğin sürmesini istemedim. Zaten boşandıktan 4 ay sonra da Seher başka biriyle evlendi. Ondan da çocuğu olmadı. Ortak tanıdıklarımızın anlattıklarına göre Seher'in yeni kocası çocukları olmadığı için Seher'e boşanma davası açmış. Siz siz olun, büyüden uzak durun. Çünkü sadece sizi değil, sevdiklerinizi de etkiliyor. Hatta en çok onları.